Düşman.
Allah belanı versin. Gelin gelin benim yanımda burada burada. Burada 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 gelin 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 bana vuruyor bana vuruyor. Pompalıyla bana sıkıyor. Bana sıkıyor bana sıkıyor bana sıkıyor. Ulan sıkma la sıkma la sıkma la. Aa valla sırtını aldı beni. Ulan bıraksana beni.
Kanki.
Ulan bırak beni ulan. Ulan bırak beni. Alo. Ulan Allah senin belanı vermesin. Bıraksana beni. Alo.
Tamam tamam, özgürlüğüne kavuş.
Ulan oğlum bırakın beni ya. Tüh, Allah seni kahretmesin. Adam beni aşağıya attı. Hele bak ya.
Dur yanına geliyorum.
Gel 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 gel. Ağaların olduğu yere geldim. Periskopter nerede oraya gelmişim.
Tamam dur geliyorum ben.
Dido senin evlenme yaşın gelmiş.
<laughs>
Vallahi.
Abi evde kalmış kimse almıyor.
Valla istersen bizim Raco'yla evlendirebilirim seni bak.
Abi Allah aşkına kaç yaşında?
Başka yaşı yoktur.
Vardır.
Neresi vardır ula, ben 51 yaşındayım, benim hanım daha 40'a yeni girdi. Hele ben gençlikten onu var ya samanlığa atardı ne bulur.